Günaydın, iyi günler. 5 Şubat 2023. Bugün yağmurlu güzel bir gün. Yavaş yavaş yağıyor. Ot yağmuru. Özellikle turpotlar için, radikalar için, gelincikler için, ebe gümeçleri için güzel, keyifli bir gün. Bu keyfi de şöyle dünya şiirinin en değerli şairlerinden Garcıa Lorca. Şiirler. Bununla bir taçlandıralım. Evet, fiyatı 3 lira. Bu şair hakkında sonra geniş çekimde bir konuşma yapmak isterim yani. Bu şiirler Kanlı Düğün oyunundan seçilmiştir. 1966. Kitaptaki güzellik baskıyı 2000 tane olarak yazmış. Yani bazı kitaplarda böyle sayı yazılıyor. Koleksiyon değeri var. Yani artık bu 3000 tane değil, 2000 tane. Dünya çapında veya Türkiye çapında. Çoğu bizim evde de olduğu gibi bu kitapların kardeşleri, eşleri, denkleri hep sobaların içinde yandı. Hep dışarıda sacağın altında çamaşır suyu yapılırken, yemek yapılırken bizim kitaplarımız bol bol yandı. 12 Eylül faşizmi geldi. Biz kendi kitaplarımızı gömdük. Kendi kitaplarımızı kuyulara attık. Kendi kitaplarımızı termosifonlar o zaman çok meşhurdu. Termosifonlarda, sobalarda yaktık. O günlerde kitaplarımızı yaktığımız için bugünler geldi. Bugünlerin de sonu geldi. Değerli arkadaşlar, sefalarını sürsünler. Zaman dediğin insanlık tarihinde 20 sene, 30 sene bir avuç gündür. Abbas yolcu durmaz gider. Şimdi burada güzel bir ayrıntı var. Kapak kompozisyonu, resimler ve çevirilerin her türlü hakkı Mustafa Ayataç'a aittir. Yani bu düzenlemeler bir kişiye ait. Şimdi yavaşça şuradan bir giriş yapayım. Konuyu toparlayayım. Federico García Lorca 1899-1936. Ünlü İspanyol ozanıdır. Daha çok hayat ve ölüm üzerine yazmış olduğu şiirleriyle tanınmıştır.
1899'da Granada'nın Feunce Vaqueros'ta doğmuştur. İlk çocukluk günlerini babasının çiftliğinde geçirmiştir. Nazlı sıhhati, hayata karşı takındığı düşünceli halin ve Granadalılara öz tabiattaki ufak şeylere karşı sevginin gelişmesine sebep olmuştur. Granada gençlik senelerinde İspanyol klasiklerini ve romantik şairlerin eserlerini okurken müziğe çalışmış ve Manuel de Falla'nın tesirine kapılmıştır. Granada ve Madrid'de hukuk öğrenimi yapmış fakat başlıca ilgi duyduğu konunun edebiyat olduğu, bir İspanyol şehrini tasvir eden Imperoso y Paiseres isimli kitabından bellidir. Bu sıralarda Lorca kendisini bir ozan ve dramatist olarak kabul etmiştir. İlk eseri 1921 Libro de Poemas isimli şiir topluluğudur. Bu Ramon Gomez de la Serna'ya dair mizahi istiare Guergialara hatırlatan tasvirleri ihtiva etmektedir. Lorca'nın çocuklar için yazdığı şarkılar çok dikkat çekiciydi. Bunlar vasıtasıyla halkın hayatına ve folkloruna dalıp giriyordu. Daha sonraki senelerde La Barrasa'da denilen ve İspanya'nın şehir ve köylerini dolaşan gezginci tiyatro ile uğraştı. Şimdi devam ediyor. Biz kısadan ise bu ön sözü yazan değerli insanımız İnci Saltıkgil. Harika bir giriş yapmış. Burada güzellikler var. Aşk okuyalım bakın bir tane. Günü güzel. Şu ortama güzel. Aşk. Bir ağaç yetiştirmek isterim. Bütün narları sarmaş dolaş olsun. Çevresinde hep aşk yaşansın. Evet, nar ağacı sarmaş dolaş olmaz. Dikenli bir ağaçtır. Bizde de var şurada birkaç tane. Ben de dedemin, nenemin iri dişli İzmir narını çok severim. Çoğalttım nenemin hatırına. Yani bu nara sarmaş dolaş yüklerken şair sevgiyi de yüklemiş oluyor yani. Bir tane de sevgiliden okuyalım bakalım bugünün güzelliğine. Şiirin adı Sevgili. Ayaklarını çabuk tut. Rüyadasın. Bense çıplak uyuyacağım ve ağaçlara bakacağım. İnan, dişi bir köpek gibiyim. Sana baktıkça yanıyorum.
Bir türküyle bugün toparlayalım. Türküde iki tane dize var. Nokta nokta. Şair orada kendine saygı var, okuyucuya saygı var. Yani şiirde bir ferahlık var. Türkü, yün çilesi, ezgili, yün çilesi, kederli, mum, ışığın neden acılı, sabah uykulu, gece kederli, yumuşak çiviler, Yasemin haç, İsa'nın tatlı adı, dirileri ve ölüleri koruyan haç. Bir küçük türkü daha var. Bu çabuk hafızamıza yer edebilir. Çabuk bunu ezberleyebiliriz. Bunun da adı türkü. Türkü. Limon kolonyası. Uykunu açsın. İşte portakallı şerbet. Yanında kaşıkla damat. Çok takdir ettiğim, beğendiğim bir şairdir. Bugün yağmurda ben de böyle bir yağmur altında koyunların eski yerinde bu şiiri yorumladım ve içim açıldı. Başarılar diliyorum, iyi günler.